Enteha ahadüküm ilel meclis. Bir meclise gittik. Nerede olursa olsun. Fe in vüssi'a lehu, bize yer açtılar mecliste. Buyurun dediler, bir yer gösterdiler. Felyeclis. Bu gösterilen yere otursun. Ve illa, baktık ki kimse yer gösterecek durumda değil, kalabalık. Herkes kendi sıkışık bir halde. Kimse kimseye bakmıyor. O zaman felyenzur ila evs'i mekan. Baksın ki nerede boşluk var. Nerede boşluk var? Nerede görürsen yer alıp felyeclis fi. Bu boş gördüğü yere gitsin otursun. Kimseyi rahatsız etmesin. İzenteha ahadüküm ilel meclis. Gittik bir meclise. Girince fel yüsellim. İlk vazifemiz Esselamu aleyküm demek. Meclise girdiğimiz vakitte ilk vazife Esselamu aleyküm demek. Eğer bir kimse bir meclise gelir de bu selamı vermeden oturursa ona hoş geldin demek caiz değil. Ne yapıyorsun demek de caiz değil. Çünkü o İslam'ın ilk şartını yapmadı, ilk vazifesini yapmadı. İlk vazifesi Müslümanlara bir dua edecek, selamet duası. Selamun aleyküm demek Cenab-ı Hakk'ın selamı üzerine olsun. Sen sağ ol, selametli ol, rahatsız olma, zaruret görme, belalar görme. Rahat ile yaşa. Birçok duaları şamil. Bir ufacık kelam burada var. Bunu çekiniyor da Müslüman kardeşlerini çok görüyor bunu. Bunu çok gördüğün için buna hoş geldin demeye cevaz yok. Hatta bir şey sorarsa cevap vermeye de lüzum yok. Çünkü İslam'ın ilk vazifesini yapmadı. Geldi selam verdi. Fe in bedalehu en yelse, baktı ki bir yerlerde boşluk var. Felleciz. Otursun oraya. Sümme izâ kâna, gidecek oldu tabi. Giderken de el yüsellim. Yine evvelce bir selam verdi. Giderken de yine esselamu aleyküm diyerekten öyle gitti. Selamı hem evvela versin hem de sonradan versin giderken de. Feleysetil ula bi hakkı minel ahire. Evvelki yaptığı selam sondaki selam için kafi değildir yani.